Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben Bu Cihana Sığmazam yeni sezon adeta aksiyon dolu sahnelerle girdi diyebiliriz. Biliyorsunuz yeni sezon fragmanında Cezayir ve ailesinin tüm işlerinden elini ayağını çektiğini ve bir şekilde adeta İstanbul'a dönmek istemediğini ve bu üzere Karadeniz'e yerleşmişlerdi. Tabii ki de düşmanları Cezayir ve ailesinin ihtiyacı olduğu için silah tüccarları Cezayir'i peşini bırakmadı ve Karadeniz'de buldular. Tekrardan Cezayir'i masaya oturtması için ellerinden geleni yaptılar ve sonunda Leyla ve Cezayir de istemeyerek de olsa İstanbul'a dönerek işlerin başına geçme kararı aldılar. Bundan sonra dizimiz tamamen başladı diyebiliriz arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde Ben Bu Cihana Sığmazam dizimizde heyecan yüksek ve aksiyon dolu sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz. Diğer videolarımda da bahsettiğim üzere arkadaşlar Ateş bir saldırıya uğradı. Tabii ki de bu saldırıdan herhangi bir yara almadan kurtuldu. Arkadaşlar dizimize yeni yeni başlayan 15'li hain olduğuna dair duyumlar var. Ama arkadaşlar tabii ki de 15'li hain değil. Devlet adına çalışan bir kişi önümüzdeki bölümlerde daha net bir şekilde göreceğiz. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe arkadaşlar sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dizimize katılan oyuncuları önümüzdeki bölümlerde daha net bir şekilde anlayacağız. Dizimizi daha erken detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam ediyorum biliyorsunuz burada. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinin bir sonraki fragmanında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.